Seda Hanım merhabalar.
Merhaba.
Siz biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. İsmim Seda Güner Taşdoğan. Ben iki bin on üç yılından beri Eğitim İrlanda ile birlikteyim. Şu an Ege Bölge Müdürlüğü yapıyorum. Ben de bir öğrenciyken aslında Eğitim İrlanda ile yolum kesişti. Eğitim İrlanda'nın ilk stajyerlerinden bir tanesiyim.
Evet.
Ee, üniversite yıllarındayken bir Erasmus stajını kazanmıştım ve, e, İrlanda'ya Erasmus stajı yapma amacıyla gitmiştim.
Hı hı.
Daha sonra Eğitim İrlanda'nın kurucularından Burak Bey'le tanıştık orada.
Evet.
Derken İzmir'de temsilci olduğum, gönüllü faaliyetlerde bulundum. Derken derken ofisi açmaya başladık.
Evet.
E, ofislerimiz açılınca da, e, yönetici konumuna yükseldim. Tek uzmanlık alanımız İrlanda.
Süper. Peki öğrenciler neden Eğitim İrlanda'yı tercih etmeliler?
Öğrenciler neden Eğitim İrlanda'yı tercih etmeli? Çünkü aslında biz bize başvuran kişilere bir müşteriymiş gibi yaklaşmıyoruz. Onlar da bizimle aynı süreci yaşayacak birer öğrenci gözüyle bakıyoruz. Kendimiz de zamanında öğrenci olduk. Aynı serüvende, aynı yolda gittik. O yüzden hani onların sürecini en iyi şekilde yönetebilmek için, e, çok büyük emek harcıyoruz. Yaklaşık iki bin on yılından beri bu sektördeyiz. on dört yıldır sadece İrlanda üzerine uzmanlaşan tek firmayız. Bu demek oluyor ki yani İrlanda bir ülke bile olsa aslında çok fazla regülasyon, yenileme, değişen şeyler olabiliyor.
Hı hı.
Bunları çok yakından takip edebiliyoruz. Kendi içimizde departmanlara ayrılmış durumdayız. Yani bizim, e, kayıt departmanımız ayrıdır, vize departmanımız ayrıdır, vize sonrası danışman, Dublin destek danışmanlarımız ayrıdır.
Evet.
E, bunların departman departman olması da herkes, e, o alanda uzmanlaşıyor demek aslında.
Hı hı.
E, mesela vize departmanımızın, e, rolü çok büyüktür bu aşamada. E, vize departmanımız elçilikle çok yakın bir ilişki içerisinde, e, elçiliğin yayınladığı yayınları, e, devamlı yenilenen güncellemeleri yakından takip ediyor.
Hı hı.
E, herkese uygun niyet mektupları, sponsorluk mektupları hazırlanmasında yardımcı oluyorlar. E, ve vize sürecini oldukça titizlikle yönetiyoruz. O yüzden vize başarı oranımız da oldukça yüksek.
Evet, süper. Peki ücretsiz danışmanlık veriyorsunuz ama insanların kafasında şu soru var. Siz parayı nereden kazanıyorsunuz peki diye bir sorumuz oluyor hep.
Hı hı, hı hı. Evet, bazen öğrenciler çok soruyorlar. E, ücretsiz danışmanlık diyoruz. Nasıl yani? Hayır kurumu mu orası <laughs> diyenler oluyor.
Aynen.
E, tabii ki değil. Burası bir işletme, ticari bir işletme. E, bizim kazancımız okullardan oluyor.
Hı hı.
Okullardan bir hak ediş alıyoruz. E, öğrenciden bir ücret, e, almıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, öğrenci bizimle kayıt olduğu zaman İrlanda'ya gittiğinde biz zaten, e, okuldan bir, e, hak ediş aldığımız için öğrenciden ekstra bir ücret almıyoruz.
Evet.
Bazen şeyi söylüyorlar ama ben duydum ki işte iki yüz elli euro alıyor musunuz gibi işte bir kapora, depozito bedeli, e, duydum vesaire diyenler oluyor.
Hı.
O da şöyle oluyor. Mesela, e, dil okulları için önden evet böyle bir kapora alıyoruz. E, ama dil okulunun ücreti diyelim ki beş bin euro.
Hı hı.
E, daha sonra okula geri kalan ücreti yatırıyor. Yani dört bin yedi yüz elli euro olarak yatırıyor. Ekstra bir ücret olmamış oluyor öğrenci için.
Evet.
Aynı şekilde üniversiteler, yüksek lisanslar için de bunu bir depozito bedeli olarak elimizde tutuyoruz.
Hı hı.
Ee, öğrenci kabul alıp İrlanda'ya gittiğinde, eğitimine başladığında bunu iade ediyoruz.
Evet.
Hiçbir kesen, kesinti olmadan. İrlanda'ya giden öğrenciler için hiçbir danışmanlık ücretimiz yok. O yüzden hani kendileri bireysel başvurmak yerine bizden destek alabilirler.
Süper. Bu bilgiyi vermişken de eğer siz de dil okulu okumak isterseniz İrlanda'da ya da yüksek lisans yapmak isterseniz açıklamadaki formu doldurarak da danışmanlarımıza daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz.
Neden Eğitim İrlanda kısmının en önemli diğer parçası da tabii ki Dublin'de bir ofisimizin olması. Dublin'de ofisi bulunan tek Türk danışmanlık şirketiyiz. Orada çalışan arkadaşlarımız da Türkler, danışmanlarımız Türkler. Özel günlerde öğrencilerimizi yalnız bırakmıyoruz.
Evet.
Yani bu çok büyük bir eksiklik oluyor. Uzun süreli özellikle yurt dışına çıktıysanız işte bayramlarda, özel günlerde, dini, resmi bayramlar hepsinde aslında bir aktivitemiz, etkinliğimiz oluyor.
Aynen.
Bunlar da öğrencilerimiz ücretsiz yararlanabiliyorlar. İşte pikniğe gidiyoruz, mangal yakıyoruz, kariyer söyleşilerimiz oluyor.
Evet.
Kariyer söyleşilerimiz de özellikle yüksek lisans öğrencilerimiz için bence çok kıymetli.
Hı hı.
Google'da, Facebook'ta, Twitter'da çalışan kişileri ofisimize davet ediyoruz ve onlardan mülakat sürecini anlatmalarını istiyoruz.
Hı hı.
Ki onlar da aynı süreci yaşayacaklar çünkü mezun olduktan sonra hemen bir iş arama süreci başlayacak.
Evet, şu an ben de <laughs> iş arıyorum, mezun oldum.
<laughs> Evet. <laughs> Sizin için de aynı şekilde.
Aynen. Kesinlikle.
Ee, en azından hani C V'nizde nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bu süreçlerde bilmeniz gereken önemli işte ipuçları varsa bunlardan bahsediyorlar. O yüzden de hani iş bulma süreciniz bir tık daha kolay olmuş oluyor.
Aynen. Ki networklerini de genişletebiliyorlar bu sayede.
Evet, evet, kesinlikle.
Çok güzel.
<laughs> Şu an büyük bir aile, büyük bir ekiple çalışıyoruz aslında.
Evet.
on dört yıldır e, tek uzmanlık alanımız İrlanda.
Süper.